Birazcık tatsız konulardan bahsetmek istiyorum. Deport nedir? İnat yolcu nedir? Deport durumundaki kişiler ne yapmalı? Siz bu konuda nasıl destek veriyorsunuz? İstizan başvurusu nedir? Nerede yapılır? Bu konularda. Çünkü çok fazla insanlar mağdur edilmiş ve yurt dışında eşleriyle uzakta yaşıyorlar. Çözümü de bilmiyorlar. Eşleri deport edilmiş, çok büyük cezalar ödüyorlar. Bu konularda herhangi bir sorunda siz nasıl destek veriyorsunuz? Bu deport konusunu ve inat yolcu ve istizan başvurusundan biraz bahseder misiniz?
Şimdi bu çok sorulan, üzücü de bir konu. Çare bulmaya çalışalım birlikte. Şimdi deport, vize ihlali yapan kişi yabancı. Şimdi bilen bilir. İstanbul'da yaşayan daha iyi bilir. Her yerde de var. Tabii bu devletimiz bu konularda çok sıkılaştı. Her yerde polis kontrolü var. Kontrol ediliyor yani bu husus. Şimdi siz vize ihlali yapan bir yabancı polis kontrolüne girip yakalanırsa önce polis merkezine alınır. Sonra da geri gönderme merkezine sevk edilir.
Çok.
Geri gönderme merkezine girdiği gün ya da ondan sonraki gün deport kararı verilir. Deport kararı bir geri gönderme. Ülkene geri dön. Burada kalamazsın. Geri dönmen gerek kararıdır.
Evet.
Geri gönderme merkezinde Türkiye'de Suriye harici kara sınırı İran'da olabilir. Kara sınırı olmayan ülkelerle öyle bir geri gönderme devletin bütçesiyle yok. Yani devlet uçak tutup da göndermiyor. Ama yani bazı ülkelere geri gönderim var. Bu insanlar da